Merhaba, evde anlayarak hızlı okuma teknikleri olarak neler yapabiliriz? Şimdi evimizde olan herhangi bir kitabımızı elimize alıyoruz. Benim elimde bu kitabım var şu anda. Bir sayfayı açtım. Ve bu sayfada şimdi 5 tane anahtar kelime buluyorum. Anahtar kelime ne demektir? Sık tekrar eden kelimeler demektir. Okumadan sadece gözümüze takılan sık tekrar eden kelimeleri buluyoruz. Evet, sizde hangi kelimeler çıktı? Ben de öğretmen, öğrenci, ön yargı, yüksek ve başarı çıktı. Şimdi bunu neden yaptık? Anahtar kelimeler daha o sayfayı okumadan konu hakkında bilgi edinmemizi sağlar. Anahtar kelime bulabilmek çok önemlidir. Özellikle acil okuma yapmak istediğimizde ya da bir kitap alırken nasıl karar vereceğiz diye düşünüyorsak sadece arkasına ya da kapağın güzelliğine bakmıyoruz. Ne yapıyoruz? Mutlaka birkaç sayfa çevirip anahtar kelimelere bakıyoruz. Bize cazip geliyorsa alıyoruz. Ve merak ettiğimiz konuları anahtar kelimeleri bularak daha kısa yoldan öğrenebiliriz.